Hey selam, ben Ateş. Bugünkü bir videomuza da hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maalesef zırhlar bulamadım. Aynen. Zırhlar bulamadım ne ya şey. Eşyalar bulamadım maalesef. Zaten kaybolmuştum yani, şimdi de aramanın bir mantığı yok. Bugün bir maden yapalım. Maden yapmamız iyi olur bence çünkü malum canavarlar var. Ve şu an moddaki tüm itemların en güçlü hali de büyük ihtimalle şey galiba, bu neymişti? Bak mesela bu büyüyle yapılıyor mu ne anlamıyorum ki, şu kılıç nasıl yapılıyor? Yani mesela bu 12 vuruyor. Bunun demir hali var mı? Demir kaç vuruyor? 8.5 vuruyor. Hani bizim demir balta daha yani en fazla şu vuruyor. Hani onun gibileri vuruyor işte. Yani en fazla elmaslar vuruyor. Diğerleri normal baltadan bile güçsüzler. O yüzden bir maden yapalım. Abi buranın biyomu da ne kadar güzelmiş ya. Baksana. Ama otlar büyükmüş. Otlar da fazla büyükmüş. Abi koyun da bana geliyor. Hani bir an dönüşe verir şimdi. <laughs> Bir ses geldi de. Oyunun sesi galiba. Aynen bulduk. Bulduk da hiçbir şey yok gibi ya. Demir var da. Neyse hocam. Abi şimdi lav var orada. Hiçbir şey yokmuş gibi. Gel. Lan ev var. Hocam burada merdiven şeyi var. Ama hiç de bilmiyorum. Kek var, keki ez. Bunu böyle atabiliyor muyuz?
Hocam. Şunu al, bunları al, bunu al. Bunları alalım. Bunu al, bunu al. Yayı al. Kullanacak oluruz da. Tamam, şunu bırak. Şu kullandıklarımızı <laughs> bırakalım. Kağıt almaya hiç gerek yok. Zombi etini at. Tabii geceyi burada geçirmeyeceğiz arkadaşlar. Hemen şey yapmanıza gerek yok. Yok, şey yiyelim. Şundan yiyelim de. Cadı inliyor. Onu anladık da. Zombi inliyor. Şimdi hocam hazır. Bunlar çekilene kadar. Şu aşağıdan kendimize bir şey bulabilir miyiz? Veya burası farklı mı? Mantıken aynıdır. Burada kapı var, bir saniye. Kapı var lan burada. O yatak var. Bir saniye. Yine bunlar boş kitap. Ekmeği alırız hocam. Hocam bir saniye. Evet, hemen şunu takalım kafamızı. Tamam hocam. İyi. Hocam fırın var da fırını biz kullanmayız. At gitsin. Tahta kılıç kullanmayız. Balta alırız. Çünkü bunun 4, bunun kaç? 9 hocam yani. Üstümüze girdiğimiz 2 koruyor. Tamam. Balgaba gerek yok hocam. Taşı al hocam, şu taşı. Şu taşı şuraya koy. Şu toprağı at. Hocam şimdi şunu yiyelim. Üstümüzdeki daha fazla oluyor yani. <laughs> Bunlar bal kabağı galiba. Işığı yakalım. Aa, abi benim olduğum yerde de o şey vardı değil mi? Ben mal gibi hiç fark etmedim diyeceğim de.
Abi insan şüphe ediyor yani. Böyle hunin falan filan görünce. Şimdi büyü var. Tabi büyü ne büyüsü hiç <laughs> fikrim yok. Kömürle alırım. Çubuğu at gitsin. Çubuğu ne yapacağız? Keskinlik alırım. Demir parçalarına gerek yok. Bu şey mi? Obsidyen oldu ya. <laughs> Ayarlayamıyor musunuz? Bu ne lan? Abi şimdi arkamdan birisi geldi diye de korkuyorum. Çalışıyor. Oha, at yukarıdaki şey böyle çalışıyor demek. Bu yardım bir şey istiyor. Aynen bak yukarı çıkayım. <laughs> Tövbe tövbe. Bu yardım çağrı için galiba. Bu bizim o zaman bu büyük ihtimalle bizim evde de var. Ama işte bunu bilmiyoruz hocam. Ya hocam mal mısınız nesiniz ya? Neden fışkı? Aynen. Nasıl? Ne oluyor lan? Oha. Orada zehir mi var lan? Aha örümcek varmış da. Ben şu yatağı kırayım şimdi uyurum uyurum. Var. Bak. Hocam iyi ki bir de bu gece uyumayacağız dedik. O ne lan? Aynen. Aşağıda olsa belki hani indirebilir miyim? Gel lan buraya. Yok. Onu nasıl öldürdük? Suda mı öldürdük? Bunu bir kere öldürmüştük. Oha buna iki tane olmuş lan. Yok bunlar şey yapmayacak.
İyi ki maden yapak dedik ya. Madenden vazgeçtim. Keşif arkadaşlar cidden. Ay şimdi mod paketinde şöyle bir şey var. Adam düzensiz yapmış. Düzensiz yaptığından dolayı nega nega nega. <laughs> Düzensiz yaptığından dolayı hani şey oluyor. Oynanmıyor. O ne oğlum, benden ayrı bir ses de çıkıyor. Bataklıktayız lan. Denesek mi? Hayvandır ya hayvan. Ama onu işte çarklara falan filan bakıyordun değil mi? Neydi, G3 müydü? Yok. Bilmiyorum o nasıl bakıyordu lan. Nasıl, başka bir şey açtım lan. Hayır. Lan ne oluyor? Neyse o çarklara bakmayı yapmadım. Aynen. İşte bak böyle şeyler. Ama bu normal bir şey değil mi? Cadı kulübesi. Düşündüğümüz gibi cadı kulübesidir büyük ihtimalle. Ve aynen hatta. Oha, iskir yapıyor lan. İlk defa iskir yapan bir cadı gördüm. Bu dost canlısı mı lan? Yok. Yok lan, dost canlısı galiba. Ha. İyi ki dost canlısı dedik. <laughs> Demek. Hani böyle iksir çıkarmadı ya dedim. Aha dedim. Dost canlısı dedim. Benim de birisi mi galiba benim birisi kovalamasa da bile canım azaldığı zaman geriliyorum galiba karakter. Oha, kan çıkıyor lan benden. Desene durum o kadar vahiy diye. Hocam şimdi burada inekler var da. Biz keşifteyiz hocam. Ne keşfedersek iyidir. Orman yanıyor. Aa, abi çok. Ben demin bir ayar oynaması yaptım ya. O yüzden oldu galiba.
Şu köye gideyim de. Keşke köy olsaydı burası. Bir saniye şimdi. Ben demin ne yaptım? Ha. Bundan önce gelen. Şimdi bekle, bas. Bas. Ha. Ha, performanstaymış zaten. Tamam, performansı aldım. Hocam. Burada bir şey olmuş da hani. Gizli sandık mandık var mı? Değil mi hindi tavuğu? Uhuy. Şeye bak. Ha, right Türk. Asbayaklar dermişim. Şu ne lan? Kutup ayısı. Tabi efendim. Oha, şato mu lan o? Evet arkadaşlar, yeni evimize hoş geldiniz. Bu çok güzel. Daha demin simülasyon hataya girdi galiba arkadaşlar. Vagon gidiyor diyor da. Şimdi vagonu arayacağım da. Aslında vagonda iyi şeyler çıkabilirdi ama hani. Bilmiyorum, hani vagonu arayacağım da. Uzun sürer ya. Hocam uzaktan küçük gözüküyordu diye düşünmüştüm ya. Sen bayağı küçükmüşsün bildiğin. Girişi nerede bunun? Aynen. Tabii. Şato olsan şaşardım. Hay bay buralara bir şey koysaydınız. Hadi şu an üst kattan çok ümitliyim. Yavaş yavaş mı gideceğim aynen. Bu mu la? Ne bok lan bu? Abi ciddi misiniz ya?
Başka tuğla almış. Tuğla ile inelim. Diyeceğim de tuğla da inilmiyor değil mi burada? Aynen, korunuyor bize. Aynen hocam, illa bizi böyle bir aşağı in diyeceksin. Hay millet de bir şey göremiyor. Bunu şey yap bari. Hadi bak aşağıda çok güzel bir şeylerin olduğunu umut ederek hani cidden. Dikmişsiniz onu kocaman. Bir de görsün diye bayağı bunu uzatmışsınız hatta. Tabi daha. Ya, bak ölmek istemiyorum. Şu yüzden ölmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir yer buldum. Mezar olduğunu düşündüm ve evet. <laughs> Tabi bize. Hadi köpek buluruz. Ümidiyle. Cidden. Dalga mı geçiyorsunuz? Hadi şuna da bakayım da. Abi dalga mı geçiyorsunuz ya cidden? Ay. Tabi. Lan. Mal mısınız oğlum? Abi salak mısınız nesiniz ya cidden? İlk anlamadım ne oluyor diye. Abi illa abi ha. Abi bir o.